Pro Doktor bugün sizlerle beraber Age of History iki Türkiye serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bir önceki bölümde e, şey Orta Doğu'da ya e, şey Arabistan Yarımadası'nda birkaç devlet toplamış. Ukrayna'yı fethetmiştik. E, ve Rusya Savaşı için de hazırlıklar yapıyorduk. En son ordularımızı basmıştık. Devam edelim. Ha, yine ha tamam yine. Bakayım bizim o so o o o vay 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 vay. Yine de benim nüfusumu geçemezler. Bunu da ittifaka dahil edebilir miyiz lan? Edebiliriz abi, Bangladeş'i de ittifaka alabilirim. Oğlum tam yerinde bir ordu basmışım. Bak tam yerinde bir ordu basmışım. on yedi bin. Oğlum sizin askeri işiniz ne zaman bitecek benden ya? on bir tur. Senin iki tur. on bir tur daha bekleyelim şu Rusya savaşı için. Bir daha da bunlara askeri işim falan vermem. Bak hemen istemeye başladı. Hemen istemeye başladı. Vermeyeceğim oğlum size askeri erişim. Sana da vermeyeceğim lan Suudi'ye. Sizin yüzünüzden oyunu oynayamadım lan. Bitti mi? Bitti, güzel. Bunu da bitti. Tamamdır. Sonra rahat bir şekilde Rusya savaşı. İki seviye kaleleri dikelim abi. Hatta gözetleme kulesi de dikelim savaş öncesi. Bunların ne kadar büyük bir, ne kadar bir güçleri olduğunu görelim. Ona göre orduya takviye yapalım. Market puanımız bitti. Kim şöyle bir sınırlara. Sınırlarda bir tek şuradaki bin dokuz yüz on kişilik bir ordumuz, ordular, ordu var lan. Başka bir ordu göremedim. Hemen seviye iki yapalım. Paramız yetmeyecek. Paramız yetmeyecek. Yetmedi. Biriktirelim hemen. Tamam, devam edelim kalelere. Şuraya, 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 şuraya ve yine para bitti Allah'ım. Hop bir de buraya. Tamamdır. Hepsi ikişer seviye oluyor şu anda. Evet, Ruslar da artık şey yapmaya başladı. Ne onun ismi? Ordu biriktirmeye başladılar sınırlarda.
Kim Rusçuların dostları? Litvanya var. Litvanya'da Finlandiya'ya iki devletten birine askeri geçiş alıp şuradan sa- saldırabilir bize. Onun dışında öyle başka bir yerden saldırı yapamaz bizlere karşı. Ve Hindistan'ı yemişler lan. Obo. Ve aa, ikisinin de iyi bir nüfusu olmuş şu. Azerbaycan'la İran'ın. İkisinin de güzel bir nüfusları oldu. Bangladeş barışmış. Bizimkiler de hala savaşıyor. <laughs> O zaman savaşı ne zaman ilan edelim? Bir on bin ordu daha ekleyelim lan şuraya. Hadi lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. yüz on bin kişilik bir ordu daha lazım o zaman bizlere. yüz on bin kişilik ordu. Zor olacak ama. Öyle ya da böyle olacak yani, o ordu toplanır. Niye toplanmasın? Ama nereden toplanır? O da var şimdi. Buradan toplanır abi. Buradan toplanır. İstanbul, Ankara, Kuveyt, Kuveyt, Abu Dhabi, Pristina, Atina, Timsonia bilmem neresi. Para bitti, para bitti, para bitti. Biriktir abim, biriktir, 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 biriktir. Getir şu orduyu. Ha. Getir koy. Getir koy. Getir koy. Getir koy. Getir koy. Ha. Gel, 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 gel. Gel. Artık belli bir noktadan orduyu basacağız. Şimdi en yoğun nerede? Balkanlarda var. Bizim ba- batı tarafımızda var. Ülkemizin yani Anadolu'nun batısında var. Tamam ya, güzel. Öyle zaten tüm topraklarını almak gibi bir hedefim yok. Ve İtalya-İspanya savaşı çıkmış. Bak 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 bak. İtalyanlar zorlanıyor, İtalyanlar zorlanıyor. Bakalım ne olacak savaş sonucu. İspanya büyük ihtimalle alacak çünkü iki taraflı birden saldırıyor. Ben bu savaşı izlerim abi ya. O zamana kadar da paramız birikir. Bir comeback gelir mi lan İtalya'dan şimdi? Bu, bu zamandan sonra zor ama be. Harbiden iyi şey yaptılar çünkü. Önemli noktaları ele geçirdi İspanyollar.
İtalyanlar birazcık toparlamaya başladı. Harbi çok iyi bir savaş oluyor lan. Ama yok ya. Bırakmayacak gibi. Bir dakika, Asiler kimde çıkıyordu? İtalyanlarda değil. Kim Polonya'da mı savaşa girdi? Polonya'da savaşa girdi ama aga be. Dur hemen şunlarla biz barışalım biz. Bas hepsini. Gönder. Tamamdır. Kim Hindistan tüm topraklarını alamadılar büyük ihtimalle. Ama yine de güzel bir toprak paylaşımı olmuş. İran bir tek buradan top... Burada yirmi beş bin ordu var. Orada yirmi beş bin ordu var. Ve İran'ın başka hiçbir yerde ordusu yok. <laughs> Aa çok iyi ya. Ne güzel. Kim şu anda? Şimdiden kırk beş bin ordu toplamışız lan. Hadi lan birazcık daha toplarız biz. Hadi let's go. Bas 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 bas. Orduları bas bas bas. Bas bas paraları Leyla. Sofya'dan, Skopje'den, ne bileyim Zeca, Zeca'dır diye, diye okunuyor umarım inşallah. Şurada Zagreb'ten uy uy bas bas bas. Hareket puanımız bitti olsun yine de bas sen bas. Gelirimiz bayağı fazla düştü. Bu kadar büyük bir düşüş beklemiyordum lan ben gelirde. Harbiden eşek gibi düştü. iki bin gelir ne abi? Neyse. Şimdi ülkemizde iki yüz kırk bin ordu barındırıyoruz. Bu iki yüz kırk bin ordunun tamam Rus sınırında. Ya inanın bana bu kadar orduya değmezdi. İnanın bana değmezdi. Ve yani iki yüz kırk bin ordu bu Ruslara değmezdi be. Ama garanti almak da lazımdı yani. Şimdi oraya yirmi bin ordu koyduğumuzu düşün. Delemezler orduyu. Şimdi bak bir elli bin ordu daha gelecek oraya. Orada olacak doksan bin civarı bir ordu sanırım. yüz bin ordumuz olacak orada oğlum. Tamamla şunu yüze. yüz bine. Kaldı dokuz bin ordu. dokuz bin ordu daha toplamamız lazım şimdi. dokuz bin ordu sonrasında tüm, tüm sınırlara on bin, yirmi bin kişi koyacağız. Bak dört bin, iki bin. Bitti bu kadar. Bakayım yüz on bin oldu mu? Olduysa daha toplamayacağım. Oldu. Şu iki orduyu da dağıt abim. Atina'da beş bin ordu varmış. Şimdi şu kalan teknoloji puanımızı direkt olarak asker şeyine verelim ha. Şimdi sizlere on bin daha dağıtalım hocam. Ne oluyor abi? Ha, saat on bir olmuş tamam.
Dağıt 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 dağıt. beş bin iki yüz. Tamam. Onu biz tamamlarız. Bir dakika şimdi tüm ordu bir gelsin oraya. Sen de git şuraya hatta. Gelirimiz eksiye düştü abi. Abi gelirimiz eksiye düştü abi. Eyvah ki ne eyvah. Biz hemen savaşı ilan etmemiz lazım. Evet gir abi gir. Bize hangi topraklar lazım şu anda Rusya'dan? Dur. Sadece Anapa. Gir şu Anapa'ya. Bir de Karadeniz'i ele geçirmek istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Hadi be. Şimdi geçir, ele geçirdik. Direkt olarak oraya kale dik, kale dik, kale dik, dik kale dik. Heh. Dik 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 dik. Hı hı hı. Saldır ha. Şöyle aferin size. Birazcık borç alalım. Bu kadar borç yeter herhalde sıradaki turda. Kale dikildi. Tamamdır. Oğlum Anapa için nasıl bir ordu bekletiyorlar sınırda? Nasıl bir ordu? Dur şuralardan girelim bari. Şuralardan taarruza geçelim artık. Madem ki buradan saldırı gelmiyor. Ee, batı tarafında, pardon pardon batı diyorum. Ne oranın ismi? Doğuya doğru olan kısımda şey e, tutacağım ama ordularımızı. Oo, dur lan dur dur dur. on, on iki bin ordu gördüm. Bir dakika. Evet, çıkarttılar ordularını. Geçir, geçir. Şunu ileriye götür. Bir dakika şimdi. Oradaki ordu dağılımını iyi yapmamız lazım. Ordu dağılımını iyi yapamadık. Tüm evet. Ama şey de geldi. Tamam. Karadeniz'i ele geçirelim de aslında gözüm yok abi ya. Şimdi Karadeniz'i topladıktan sonra benim işim bitiyor. Karadeniz'i toplayacağım, bitireceğim ben bu savaşı burada. Oğlum burada tam kırk bin ordu durmuş lan.
Güzel güzel güzel. Kaliningrad. Aa, Kaliningrad. Dur, Finlandiya ile aram nasıl? Güzel. Askeri erişim için sordu abi. Kaliningrad'a çıkacağım abi. Verdi. Vallahi verdi. Kaliningrad abi. Hedef Kaliningrad abi. Hatta bir dakika lan, Kafkasları da toplayalım mı? Azerbaycan'a veririz. Tamam lan. Hadi batı tarafında duralım. Doğuda Kafkaslar'da iler. Niye? Şimdi yarım saat kovalamacı oynayacağız değil mi? Gerçi o seksen yedi orduyla pek bir yere gidemez ama. Moskova'ya girmek istiyorum. O zaman Rus Savaşı'ndaki hedeflerimizi belirleyelim. Bakın Kas-, Kafkaslara gireceğiz. Bir de şey, Kafkaslara, Karadeniz, Karadeniz'i hallettik. Bir de Moskova. Moskova'ya öyle elimizi kolumuzu sallaya sallaya gireceğimizi pek düşünmüyorum. Yani şu ana kadar pek bir orduyla karşılaşmasak da illa ki önümüze bir ordu çıkarırlar ya herhalde. Bir dakika. Finlandiya'nın ordusu mu vardı? Evet ya, yapma dur. Ordumuz var. Ordumuz var. Ordumuz var. Korkma Nizam. Korkma. Korkma pro. Korkma doktor. Sen doktorsun doktor. Dur, senin ordun var doktor. Senin koskoca kaç binlik? yüz seksen binlik bir oğlum. yüz seksen bin mi? Ne kadar ordu kaybettik abi. Bakın biz bu savaşa üç yüz binden aşağı girmedik bakın. Ben dedim size çok rahat, çok rahat yeter dedim. Yetti de. Ama yine de çok kalabalık bir orduyla girmiştik. Ve abi yüz yetmiş bin kalmış. Harbiden çok büyük kayıp vermişiz ya. Neyse tamam ya, bir şey yapamaz Finlandiya. Tamam ya, bitti bu savaş burada. Kafkasları da alacağım, çıkacağım zaten hemen. Moskova'ya da hemen girelim şuradan.
Hazar kıyılarını da mı toplasak? Sınırlar ne güzel gözüküyor ha. Hadi lan girelim. Siz bekleyin. Sen de bekle abi. Hadi. Moskova'ya da girdik abi. Şurada kaldı birkaç toprak. Oğlum. Çok güzel oldu ya. Bu arada İta- İtalyanlar hala bunları geri püskürtemedi mi? İspanyollar o kadar devletli so- Aynen barıştılar. Ben hemen şu şeyi bir vasalım yapayım. Seni de vasalım yapayım. Hemen ardından zaten şey yapacağız. Hemen şu Kafkas'ı bitir. Oo, orada ordu varmış bak. Tamamdır, bu savaşı burada bitirebiliriz artık. Kaliningrad'ı da aldık. Tüm hedeflerimiz gerçekleşti şu anda. Evet. Barış müzakerelerine oturalım. Dur abim dur. Moskova'ya kadar alamayacağız belli ki. Şu anda elimizdeki tüm toprakları almak için bize iki, dört yüz yetmiş dört yıldız mı gerekiyormuş? Tamam abi, dört yüz yetmiş dörde kadar gidelim.
O kadar büyük toprakları. Tek savaşta yarısı, tek savaşta bakın buraya kadar aldık, bunun yarısını bile alamıyoruz bakın. O kadar büyük bir devlet ki. Abi yüz ölçüme bak abi ya. Abi sen buradan mı kaçacaksın? Bizi mi yiyorsun abi sen? Ne kadar da dört yüz yetmiş dört. Ya abim. Ya şuraya giden orduyu durduracaktım. Ha dur, bu zaten böyle gidiyormuş. Oğlum geride çok büyük ordular var lan. Şunları şuraya şöyle bir şey yapalım ya. Kaç yıldız topladık hocam? iki yüz doksan yedi. Oğlum, oğlum biz savaşın sonunda ancak toplarız lan bu kadar yıldızı. Bak orada bir yerde daha yenilgi yaşadık. Az önceki şeylerden sonra üç yüz otuz üçe kadar çıktı. Güzel. Saldırabildiğimiz her yere saldırırsak kısa sürede dört yüz yetmiş dört yıldızı toparlarız. Bu Rus topraklarını hiç sevmiyorum ya. Çok dağınık abi. Şuradaki yıldızlar daha iyi bak. Buranın yıldızları daha kıymetli yıldızlar en azından. Abi yıldız, yıldız şeyleri de artık Rusya'nın çok kötüleşti ya. Bak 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 bak. Rusya'nın burada toprakları varmış lan. Oğlum yirmi bir dakika geçmiş video. Savaşı burada noktalayalım mı? Bir dakika, video, video bitene kadar devam edelim bakın. Savaş bitince videoyu kapatırız. Aynen öyle lan, hadi. dört yüz, dört yüz yetmiş dört yıldız.
Kaç yıldızız? Ya gençler, ben daha fazla devam ettirmeyeceğim ya bu savaşı. Bu savaşı burada noktalayalım ya biz. Şuradan aşağısını alalım. Ben sınırları düzenleyip geleyim gençler, bir dakika. Evet gençler. Gönderdim. Hazırladım sınırları ve kabul ediliyor. Bitti. Orduları toparlayıp oğlum Moskova'nın dibine kadar girmişiz ya. Keşke o birkaç yıldız daha toparlasaydım ama çok uzayacaktı video. Neyse gençler, videoyu burada kapatalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.